Dilara, iyi yayınlar, merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Seni dinleyelim Emre.
Evet, bugün Münbiç'te PKK-YPG'li teröristlerin meydanlara, araçlara, motosikletlere, yollara döşediği o uzaktan kumanda düzeneklerinden oluşan bombalar bulundu ve bu bombaların bulunduğu yere biz gittiğimizde öncesinde alan güvenliği sağlandı ve o düzeneklerin ekipler dışarıya çıkarttı, inceleme başladı. Şimdi bu inceleme sonrasında içlerinden bir kullanım kılavuzu çıktı. Bakın, bu kullanım kılavuzu oldukça önemli çünkü bu bombalara, bu uzaktan kumandalı patlayıcılara verilen isim Tol Diyar, yani kesin intikam. Kullanım kılavuzunun üstü Kürtçe, altı ise Türkçe ve şu 5. madde özellikle oldukça önemli. Devre 5 kilometrede denenmiş ve iyi sonuç vermiş deniliyor. PKK-YPG'li teröristler bu bombaları örnek olarak yine orada Suriye Milli Ordusu'ndan aldığımız bilgiye göre mesela motosikletlere montalıyor ve onları kalabalık meydanlara koyduktan sonra kilometrelerce ötesinden patlatıyor ve sivil halkı da bu şekilde katlediyordu diyebiliriz. Tabii o noktada çıkan uzaktan kumandalı patlayıcı sistemleri çok fazla. Yani koli koli. Buradan şunu anlıyoruz. Özellikle Suriye Milli Ordusu'yla teröristlerin çatıştığı alanlara baktığımız zaman şunu gördük. Münbiç'ten 48 saat içinde kaçmak zorunda kaldı teröristler ve kaçarken de o sözde karakollarına işte bu bomba, yani bu patlayıcı sistemlerini yerleştirip kaçıyorlardı. Yani 3 araçtan oluşuyor. Birinci düzenek bombanın üzerine yerleştiriliyor ve 9 ile 12 voltluk, yani bu marketlerde dahi bulunabilen köşeli pillerden bahsediyorum, yerleştiriyor ve sonrasında işte kullanım kılavuzunda da yazdığı gibi 5 kilometre öteden patlatarak aslında Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişini yavaşlatmak ve onlara daha fazla kayıp vermeye çalışıyordu. Ancak sadece bu değil. Yine yayının başında ne demiştik? Suriye Milli Ordusu birliklerinden aldığımız bilgilere göre mesela bir bomba imha uzmanıyla konuştuğumda dedim ki siz bu bombaları çoğu kez imha ettiniz. Peki bunları nerelerden söktünüz? Yani sivil alanlardan, yerleşim yerlerinde bunlarla karşılaştınız mı diye sorduğumda kendisi dedi ki biz fırınlara ait ekmek araçlarının altından dahi bunları söktük.
Evet.
Meydanlardan söktük, araçlardan söktük. Yine yollarda araç geçiş güzergahlarının üzerinden bunları söktük diyor. Bu nokta oldukça çok önemliydi. Münbiç'te tabii günler geçti PKK, YPG'li teröristlerin artık o noktayı terk etmesi, kaçmasının üzerinden, ancak hala daha geride bıraktıkları bulunmaya devam ediliyor. Yine şundan da bahsedelim. Yanlarında taşıyamadıkları, götüremediklerini de bu sefer orada bırakırken etrafını düzeneklerle yine tuzaklıyorlar ve siz aslında adımınızı, ayağınızı attığınız an ona bağlı bir fünye sizin aslında hayatınızı kaybetmenize yol açıyor.
Bu birinci gelişmeydi Dilara. İstersen bir diğer gelişmeye bakalım. Çünkü bugün Münbiç'te biz Suriye Milli Ordusu ile beraberken kendilerine bir haber daha geldi. Ve bu sefer kapalı bir alana gittik. Ancak buradaki manzara daha da tehlikeliydi. Çünkü yine teröristler yanlarında götüremedikleri çuvallar dolusu patlayıcıyı bir kapalı alana koyuyor.
Evet.
Girişine patlayıcı döküp üzerine yakıt, akaryakıtı yani benzini döküyor ve sonrasında yine bir de kablo aracılığıyla oraya bir düzenek daha koyuyor ve oradan çıkıyorlar. Yani bu şu, siz oraya girdiğinizde, Suriye Milli Ordusu oraya girdiğinde elinde bir ateş, parlayıcı bir şey varsa girdiği an zaten o bina olduğu gibi havaya uçacak ya da içeriye girdiniz ve elektrik anahtarına bastığınız an yine o kısım olduğu gibi havaya uçacak. Yani diyorlar ki biz bunları götüremiyoruz, burada kalsınlar ve siz de bununla ulaşırken havaya uçun.
Evet.
Zaten PKK'nın saldırı biçimleri ve terörizmindeki o aslında şekillerine, yani eylem şekillerine baktığımız zaman neyi görmüştük genelde? EYP'leri görüyoruz. El yapımı patlayıcıları görüyoruz. Uzaktan kumandalı yine düzenekleri görüyoruz. Ve bugün de Münbiç'te bunlara dair iki adres tespit edildi. Yine şu anda ekranda gördüğünüz o çuvallar dolusu bombalara biraz daha yakından baktığımız zaman, yani patlayıcı maddelere baktığımız zaman çuvalların içerisinde ortalama 20-25 adet paket var. Ve bu paketlerin her biri yarım kiloyla 1 kilo arasında değişiyor. 50'den fazla çuval var. İlk sayımlarda öyle çıkmıştı. Belki yapılan aramada daha fazla da bu olmuştur.
Emre, tekrar edelim. Tekrar edelim. Bir çuvalda 20-25 adet paket var ve bu paketlerin kilogramı, tekrar edelim.
Bu paketlerin ağırlığı yarım kilo ile 1 kilo arasında değişiyor. Yani o düzenekler elektronik gösterdiğimiz şu anda ekranda bir yandan gördüğünüz o düzenekleri de bunları koyup meydanlara, yollara, araçlara koydukları zaman, patlattıkları zaman yani yüzlerce kişi aynı anda hayatını kaybedebilir güce sahip bu patlayıcılar.
Evet. Kaybettim.
Mesela istersen bir önceki konuya tekrar dönelim. Kullanım kılavuzundan bahsetmiştik. Kullanım kılavuzunun, yani PKK, YPG'li teröristlerin hazırladığı ve kendi birliklerine dağıttığı o uzaktan kumandalı patlayıcı sistemlerinin kullanım kılavuzunda bakınız 3. maddede ne yazıyor? Devrede 3 buton vardır. Birinci buton açma, ikinci buton patlatma, üçüncüde resetleme. Yani ilk iki tuş çalışmazsa üçüncü tuşa basarak resetleyip sistemi tekrar kullanabilirsiniz diyorlar. Ve dördüncü maddeye bakarsak da der ki alıcıya sinyal gönderildikten sonra vericide sarı led yanar. Bu alıcının sinyal aldığını gösterir diyor. Yani deniliyor ki patlayıcıyı sisteme bağlamadan önce siz önce bir sarı ışığın yandığından emin olun. Sistemin çalıştığından emin olun. Sonrasında bağlayın, koyun. Ondan sonra orada sivil halkı, vatandaşı meydanlarda, caddelerde, yollarda Artık katliam yapalım, dehşet yapalım ve her zamanki o terörizmi yayma yine bu Tol Diyar devresinin kullanım kılavuzunda da karşımıza çıkmakta.
Evet. Tol Diyar,
Münbiç'te PKK-YPG'nin
evet. Tol Diyar kesin intikam.
Münbiç'ten çıkışından sonra işte her geçen gün yine aramalarda onlara dair terörizm araçları ve saldırılarında kullandıkları araçlar ortaya çıkıyor. Tol Diyar demiştik Dilara. Tol Diyar'ın da ben bir kelime anlamına bakmıştım. Kesin intikam. Yani PKK, YPG'li teröristler sivil alanlarda dahi kullandıkları bu bombalara, bu düzeneklere kesin intikam ismini veriyordu. Ve bugün yaptığımız, kameraman arkadaşım Murat Korkmaz'la yaptığımız çekimlerde o kullanım kılavuzunu da gördük. Çünkü ne demiştik? Çeşitli noktalara kendi birliklerine bu patlayıcıları, bu düzenekleri gönderiyorlar. Ve orada kullanım kılavuzunu okusunlar ve buna göre kendilerine göre eylemleri gerçekleştirsinler diye de kullanım kılavuzu hazırlamışlar.
Evet.